Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte BobCAM versiyon 9'da ileri kaba takım yolu içerisinde bulunan kalan işleme seçeneğini göreceğiz. Önceden hazırladığım bir parça mevcut. Makine ayarlarına sağ tıklıyorum. 3 eksen freze diyorum. Geometri seçimimi yapıyorum. Hızlı yaklaşma ve parça üstü ayarlarımı yapıyorum. Kullanmak istediğim takım yolunu seçiyorum. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Kullanmak istediğim takım çapını ve radüsünü belirtiyorum. Burada offset kullanıyorum. Zigzag seçiyorum. Vermek istediğim paso değerlerini ve yana kayma adımlarını belirliyorum. X, Y ve Z'de kalacak pasolarımı buraya yazdım. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Giriş seçeneklerimi ayarlıyorum. Dalma kullanmak istiyorum şimdilik. Bir sonraki sayfada bağlantı ayarlarım karşıma çıkıyor. Buradan bağlantı ayarlarımı yapıyorum. Finish diyorum. 3 eksen operasyon üstüne gelip bütün takım yolunu hesapla diyorum. Takım yolumu hesapladım. Gördüğünüz üzere. Bu takım yolunda kalan işleme yapmak için oluşturduğum takım yoluna sağ tıklıyorum. Kopyala diyorum. Tekrar takım yolu üzerine sağ tıklayarak yapıştır diyorum. Gelen diğer takım yoluna sağ tıklayarak düzenle diyorum. Kullanmak istediğim takım çapını ve radüsünü yazıyorum. Bir sonraki sayfada yana kayma ve aşağı adımlama pasolarımı yazıyorum. Duvarda kalacak pasoyu aynı bırakıyoruz. Bir sonraki sayfada seçenekler kısmında kalan işleme komutunu aktif hale getiriyorum. Eğer burada ayarlamadan, takım yolu oluşturmadan kullandığım parça üzerinde kullandığım bir takım varsa takım çapını ve radüsünü buradan belirtiyorum. Eğer burada bir takımım varsa hazırda takım yolum varsa bir önceki operasyonu kullan diyerek ileri diyorum. Gruplara bağlama ayarlarını yapıyorum buradan. Finish diyorum. Çıkan takım yolu üzerine sağ tıklıyorum. Takım yolu hesapla diyorum. Takım yolunu şu an çıkardı. Burada takım yollarını teker teker görebilmek için şöyle buradan takım yolunu gizle yaptım. İlk ileri kaba işlemim buydu. Kalan kaba işlemim bu şekilde. 42 takım kullanmıştık. 42'lik bir takım girmediği yere girebilecek uygun bir takım yazarak 42'den kalan yerleri bu şekilde işledim. Kalan işleme bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar.